Merhaba, ben Burak Şengül. Cem Yaşar Atölye'nin katkıları ve araştırmalarıyla Mert Yılmaz'la beraber hazırladığımız Dört Büyükler Avrupa Arenası Taktik ve Finans Programı Avrupa Kupalarında Play-off haftasına hoş geldiniz. Temsilcilerimiz Beşiktaş ve Fenerbahçe gruplar öncesi bu son virajda ilk maçları geride bıraktı. Biri deplasmanda avantajı yani son anda kaçırdı diyelim, diğeri de evinde golü bulamadı. Şimdi tabii gözler kritik rövanşlarda. Gelin şimdi bu ilk maçlara biraz daha yakından taktik, finans ve veri penceresinden bakalım. Alfabetik sırayla gidelim, Beşiktaş'la başlayalım. UEFA Konferans Ligi Playoff turu ilk maçı. İsviçre'de Lausanne Sport'la oynadılar. Maç 1-1 bitti. Rashica ile öne geçtiler ama işte o son anlarda gelen golle avantajı koruyamadılar. Artık her şey, yani turun kaderi 28 Ağustos'ta İstanbul'da belli olacak.
Ya maçın gerçekten iki farklı yüzü vardı değil mi? İlk yarıya baktığımızda özellikle kaleci Ersin Destanoğlu'nun hani maçın hemen başında yaptığı o kritik kurtarışlar var ya, takımı bayağı bir ayakta tuttu bence.
Evet, çok kritikti onlar.
Sonrasında Beşiktaş oyunu dengeledi gibi oldu. Hatta Rashica ile o golü de buldu. Ama ikinci yarıda işler biraz değişti sanki. Lausanne baskısını arttırdı. Beşiktaş da nedense biraz fazla kendi yarı sahasına çekildi ve oyunun kontrolünü rakibe verdi gibi hissettim ben.
İstatistiklere bakınca da bu durum biraz daha netleşiyor galiba. Yani Beşiktaş %63 gibi bayağı yüksek bir topla oynama oranına sahip ama iş şutlara gelince tam tersi, evet, tablo tersine dönüyor. Lausanne tam 21 şut denemiş, Beşiktaş ise sadece 9'da kalmış. Bu ilginç bir tezatlık yani.
Kesinlikle kafa karıştırıcı bir durum. Topa bu kadar hükmetmek, pozisyon üstünlüğüne ya da net bir tehlikeye pek dönüşmemiş anlaşılan. Bunun arkasında ne yatıyor olabilir? Belki final paslarındaki isabetsizlik, hücum organizasyonlarının biraz yavaş kalması ya da Lausanne'ın o ikinci yarıdaki artan presi bayağı etkili oldu. Bir de tabii artık kronik mi desek bilmiyorum ama bir duran top savunma zaafı var gibi.
Var gibi. O golde de gördük sanki onu.
Evet, 83. dakikada kornerden yenen golde. Stoper Udukai'nin rakibi Okoh'u arka direkte o kadar boş bırakması. Ya bu seviyede Avrupa'da bu tür konsantrasyon kayıpları affedilmiyor işte. Bu sadece anlık bir hata mı yoksa hani set oyunu savunmasında genel bir problem mi var, onu da düşündürüyor.
Bitiricilik tarafında da sanki soru işaretleri oluştu. Yani ilk golden sonra maçı koparma şansı vardı gibi geldi bana. Özellikle 59'da Rafa Silva'nın kaçırdığı o pozisyon.
Hepimiz ah dedik herhalde o anda. Yeni transfer Tammy Abraham da henüz tam ritmini bulamamış gibi görünüyor.
Çok doğru bir nokta. Buna bir de Solskjaer'in maç sonu söylediği o sentetik çim faktörünü eklemek lazım. "Oyuncularım için alışılmadık bir zemindi," dedi.
Evet, vurguladı onu.
Yani bu zeminin top kayıplarına, pas hatalarına ya da oyuncuların fiziksel adaptasyonuna ne kadar etki ettiğini dışarıdan ölçmek zor tabii ama bir faktör olduğu belli. Hatta Solskjaer şey dedi, ilk yarıda bazı oyuncular gereksiz risk alıp top kaybı yaptı. Belki de zeminin azizliğiydi bu durum.
Sahadaki bu zorlukların bir de önemli finansal yansımaları var tabii. Konferans Ligi'nde gruplara kalmak Beşiktaş için ne anlama geliyor mesela? Bu play-off'u geçmek demek, UEFA'dan kabaca yani bir 3-4 milyon euro aralığında bir başlangıç katılım payı almak demek.
Sadece başlangıç bu tabii.
Aynen, bu sadece ilk adım. Bunun üzerine yayın havuzu gelirleri var. Ülke kat sayısı sıralamasına göre bir pay dağıtılıyor. Bir de tabii İstanbul'daki rövanş maçının bilet, loca, ağırlama gibi maç günü gelirleri olacak. Özellikle euro bazlı bu gelirlerin kulübün ağırlıklı olarak Türk lirası bazlı giderleri karşısında ne kadar değerli olduğunu tahmin etmek zor değil. Ayrıca Avrupa sahnesi sponsorluk anlaşmaları için de paha biçilmez bir vitrin yani.
Taktiklerin ve finansın yanında bu tür maçlarda artık verinin ve teknolojinin de oyuna etkisi giderek artıyor, değil mi? Mesela Lausanne gibi kağıt üzerinde daha mütevazı duran ama sahada dinamik, pres gücü yüksek, hızlı geçişlerle tehlike yaratabilen bir rakibin analizi. İşte bu çok kritikti. Yapay zeka destekli video analiz araçları, rakibin bu pres bölgelerini, topu kazandıklarında hangi koridorları tercih ettiklerini ya da duran top organizasyonlarındaki zayıflıklarını ne kadar detaylı ortaya koyabilirdi acaba? Ya da Solskjaer'in maç içindeki o taktiksel değişimleri, hani 3-4-3'ten dörtlü savunmaya geçişi falan.
Evet, o geçişler dikkat çekiciydi.
Bunlar acaba anlık oyuncu yorgunluk verilerine veya rakibin değişen oyununa göre sistemin önerdiği şeyler miydi, yoksa tamamen planlı hamleler miydi? Hatta belki de oyuncu takip sistemleri o sentetik çimde hangi oyuncunun daha çok zorlandığını, koşu mesafesinin düştüğünü falan belirleyip değişiklik kararlarını bile desteklemiş olabilir.
İşte veri ile hikaye anlatımı dediğimiz şey de tam burada devreye giriyor aslında. Mesela o %63 topa sahip olmaya rağmen neden kazanılamadı sorusunun cevabı muhtemelen verilerde gizli. Belki de analizler şunu gösteriyor. Beşiktaş topa sahip oldu ama final üçlüsüne etkili giriş sayısı veya ceza sahası içinde yaratılan net pozisyon sayısı Lausanne'dan düşüktü.
Bu da bize topa sahip olmanın tek başına yetmediğini, asıl önemli olanın o topla ne kadar etkili işler yapıldığı olduğunu anlatıyor.
Kesinlikle. Veri sadece skoru değil, skorun arkasındaki dinamikleri anlamamızı sağlıyor işte.
Bu maçtan çıkarılacak iş dersi de belki şu olabilir, yani en beklenmedik pazarlarda veya rakipler karşısında bile hazırlık ve odaklanma seviyesi asla düşmemeli. Küçük gibi görünen operasyonel hatalar, mesela savunmadaki bir anlık konsantrasyon kaybı veya bitiricilikteki o eksiklik, büyük stratejik hedeflere, yani bu durumda turu geçme hedefini riske atabiliyor. Şimdi de rotamızı Fenerbahçe'ye çevirelim. Onlar da UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off turu ilk maçında Kadıköy'de Portekiz devi Benfica'yı ağırladı. Maç başladığı gibi 0-0 bitti. Rakibin 71. dakikada Florentino'nun kırmızı kart görmesiyle 10 kişi kalmasına rağmen Fenerbahçe o aradığı golü bulamadı ve tur umutları Lizbon'daki çok ama çok zorlu rövanşa kaldı.
Fenerbahçe maçının ana hikayesi çok netti aslında, hücumdaki kısırlık. Özellikle rakip 10 kişi kaldıktan sonraki o yaklaşık 20 dakikalık bölümde Fenerbahçe'nin organize olmakta, pozisyon üretmekte ve en önemlisi o kapanan Benfica savunmasını açmakta ne kadar zorlandığını hep birlikte gördük.
Evet, o bölüm çok durağandı sanki.
O bölümde yaratılan gol beklentisi, yani XG değeri, ki bu pozisyonun kalitesine göre gol olma olasılığını ölçüyor biliyorsun muhtemelen, oldukça düşüktü. Mourinho'nun maç sonu, oyunu çözecek çok fazla alternatifimiz, hızlı oyuncumuz yoktu demesi de aslında bu durumu özetliyor gibiydi.
Benfica'nın presi de ilk yarıda Fenerbahçe'ye epey zorladı gibi geldi bana. Sadece 10 kişi kaldıktan sonra değil, maçın genelinde bir oyun kurma sıkıntısı vardı sanki. Ne dersin?
Haklısın, pres çok etkiliydi. Özellikle ilk yarıda Benfica'nın o organize ve zaman zaman çok yüksek şiddetli presi, muhtemelen PPDA verileri, yani rakibin pas başına yaptığı savunma aksiyonu sayısı da bunu destekler, Fenerbahçe'nin geriden rahatça oyun kurmasını ciddi şekilde engelledi. Bu da tabii sık sık top kaybılarına ve hücum akıcılığının kaybolmasına neden oldu. Hatta bazı yorumlarda da dikkat çekildi ya, Fenerbahçe'nin hücum planı zaman zaman fazla tek düze kaldı gibi. İşte kanatlara inip ceza sahasına özellikle En-Nesyri'ye yönelik yüksek toplar göndermeye dayalı bir görüntü çizdi. Bu eleştirinin ne kadar haklı olduğunu görmek için orta isabet oranlarına, kilit pas sayılarına falan daha detaylı bakmak lazım ama ilk izlenim bu yöndeydi.
Peki sence rakip 10 kişi kaldıktan sonra neden o beklenen baskı kurulamadı ve gol gelmedi? Sadece yaratıcılık eksikliği miydi sebep yoksa başka bir şey mi vardı?
Bence birkaç faktör bir araya geldi orada. Birincisi, Benfica kırmızı kart sonrası inanılmaz bir hızla daha kompakt, daha dar alanda bir savunma bloğuna geçti ve merkezi çok iyi kapattı.
Yani Avrupa tecrübelerini konuşturdular resmen.
Evet, çok disiplinliydiler o bölümde.
İkincisi, Fenerbahçe bu kilidi açacak yaratıcılığı gösteremediği gibi sanki hücum temposunu da yeterince artıramadı. Yani sayısal üstünlük sahada bir pozisyon üstünlüğüne veya sürekli bir tehdide dönüşemedi maalesef. Belki de Mourinho'nun bahsettiği o çözüm üretecek oyuncu eksikliği tam da bu anlarda daha belirgin hale geldi.
İşin ekonomik tarafına gelirsek bu 0-0'ın anlamı gerçekten devasa. Şampiyonlar Ligi grupları demek sadece prestij değil, aynı zamanda inanılmaz bir finansal kaynak demek. Sadece gruplara katılım payı bile genellikle 15-20 milyon euro bandında oluyor.
Çok ciddi bir rakam.
Kesinlikle. Bunun üzerine galibiyet beraberlik primleri, ülke katsayı bonusları, yayın ve pazar havuzu gelirleri gibi kalemler ekleniyor ki bu rakamı çok daha yukarılara taşıyabiliyor. İşte Kadıköy'deki bu 0-0'lık skor, bu devasa potansiyel gelire ulaşma yolundaki bütün finansal baskıyı ve beklentiyi Lizbon'daki rövanşa yüklüyor. Evet, Kadıköy'deki maçın bilet gelirleri, ki euro bazında önemli bir kalem bu, elde edildi ama asıl büyük finansal hedef için deplasmanda mutlaka sonuç almak gerekiyor. Kulübün sezon başında yaptığı o yüksek maliyetle transferler, ki bunlar bir nevi şirketin geleceğe yatırımı yani CAPEX gibi düşünülebilir, ile Şampiyonlar Ligi hedefi arasındaki doğrudan finansal bağlantı çok net. Bu hedef tutmazsa bütçesel dengeler açısından ciddi bir ayarlama gerekecektir.
Veri ve iş dünyası bağlantısı burada da ilginçleşiyor. Benfica gibi Avrupa'nın gediklisi, sistemli ve tecrübeli bir takımın oyununu bozmak için maç öncesi analizlerde ne tür veri odaklı stratejiler geliştirildi acaba? Mesela, rakibin presini kırmak için hangi pas kombinasyonları daha etkili ya da hangi bölgelerde boşluk veriyorlar? Bunlar veriyle tespit edildi mi? Daha da ilginci, rakip 10 kişi kaldığında yapay zeka tabanlı maç simülasyonları, yani hangi oyuncu değişikliğinin veya hangi taktiksel formasyonun gol bulma olasılığını en çok artıracağını öngörebilir miydi acaba? Mourinho'nun değişiklik zamanlaması ve oyuncu tercihleri sahadaki anlık performans verileriyle, işte oyuncuların kat ettiği mesafe, sprint sayısı, yorgunluk seviyesi gibi ne kadar örtüşüyordu, bu da merak konusu.
Ve yine o veri ile hikaye anlatımı meselesi. Bu 0-0'ı Portekiz basını cehennemden sağ çıkış olarak yorumlarken, Türkiye'deki genel hava daha çok ofansif bir hayal kırıklığı yönündeydi. Peki sahadaki veriler, mesela iki takımın XG dengesi, yaratılan net tehlikeli atak sayıları, rakip ceza sahasına girişler hangi anlatıyı daha çok destekliyor? Belki de veriler aslında iki tarafında birbirini büyük ölçüde nötralize ettiği bayağı dengeli bir maç olduğunu söylüyordur.
Kim bilir?
Çok olası. Veriler bazen algıların ötesinde daha objektif bir isim sunabiliyor gerçekten.
Bu maçtan çıkarılacak iş dersi de belki şu olabilir. Pazarda veya rekabette elde edilen anlık avantajlar, yani bu durumda iç saha avantajı veya rakibin sayısal olarak eksilmesi gibi otomatik olarak başarıyı garantilemiyor. Stratejik esneklik, yani ana plana sadık kalmak kadar değişen koşullara hızla adapte olabilme ve B planını devreye sokabilme becerisi kritik. Ayrıca sonuca gitme yeteneği, yani bitiricilik ve baskı altında doğru kararları alabilmek de başarının anahtarı gibi duruyor. Şimdi genel bir Avrupa panosuna bakalım istersen. Bu haftaki maçlar sonunda temsilcilerimizin UEFA ülke puanına katkısı ne durumda? Şöyle bir bakarsak hem Beşiktaş hem de Fenerbahçe aldıkları beraberliklerle ülke puanının hanesine bir miktar katkı yaptı tabii.
Evet, az da olsa bir katkı var.
Ancak tabii ki bu katkılar galibiyetler kadar değerli değil. Biliyorsun her beraberlik galibiyetin yarısı kadar puan getiriyor bu aşamalarda. Turu geçme olasılıklarına dair bir tahmin yürütmek gerekirse, tabii bunlar tamamen mevcut skorlara ve genel beklentilere dayalı senaryolar ama şöyle bir tablo çizebiliriz belki. Beşiktaş deplasmanda 1-1 aldı, İstanbul'a dönüyor. İç saha avantajıyla Beşiktaş'ı bir adım önde görebiliriz sanki. Belki %55-60 Beşiktaş lehine bir şans verilebilir diyelim.
Fenerbahçe için durum daha zor sanki.
Fenerbahçe için durum ise daha çetrefilli. Lizbon'da çok tecrübeli, evinde çok güçlü bir rakibe karşı kazanmak zorundalar. Yani bu eşleşmede Benfica'nın ev sahibi avantajıyla net favori olduğunu söylemek yanlış olmaz herhalde. Belki de %65, %70 gibi bir oranla Benfica'nın turu geçme olasılığı daha yüksek görünüyor şu an için. Finansal etki senaryoları da bu olasılıklarla doğrudan bağlantılı tabii. Beşiktaş, Konferans Ligi gruplarına kalmayı başarırsa, daha önce konuştuğumuz gibi tahmini 3-4 milyon euroluk bir başlangıç geliri ve bunun üzerine eklenecek diğer gelirleri kasasına koyacak. Elenirse bu önemli gelir kaleminden bu sezonluk mahrum kalacak maalesef. Fenerbahçe içinse makas çok daha açık, Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmak demek. Tahmini 15-20 milyon euroluk bir başlangıç geliri ve potansiyel olarak çok daha yüksek ek gelirler anlamına geliyor. Eğer elenirse yoluna UEFA, Avrupa Ligi grup aşamasından devam etme hakkı bulunuyor. Bu da daha düşük seviyede de olsa bir Avrupa geliri demek.
Ama Şampiyonlar Ligi'nin finansal getirisiyle kıyaslanamaz tabii ki.
Haftaki Avrupa maçlarından iş dünyası için çıkarabileceğimiz 3 temel dersi de şöyle bir özetleyelim istersen. Birincisi bence kritik an yönetimi ve fırsat maliyeti. Yani hem Beşiktaş'ın son dakikada yediği golle avantajı kaybetmesi, hem de Fenerbahçe'nin rakip 10 kişi kaldıktan sonraki o sayısal üstünlüğü bir türlü skora çevirememesi, bunlar iş hayatındaki kritik projelerde veya pazar fırsatlarında o son adımı atamamanın, elde edilen avantajı koruyamamanın ya da riskleri doğru yönetememenin potansiyel maliyetini gösteriyor. Kaçan fırsatların bedeli, yani fırsat maliyeti bazen çok yüksek olabiliyor gerçekten. İkincisi, algı yönetimi ve anlatının gücü. Bu çok çarpıcıydı bence. Fenerbahçe maçının 0-0 bitmesine rağmen Türkiye'de genel kanının başarısızlık ya da hayal kırıklığı olması, Portekiz'de ise başarı veya önemli bir deplasman sonucu olarak yorumlanması. Aynı somut sonuç farklı paydaşlar tarafından tamamen zıt anlatılarla sunulabiliyor ve algılanabiliyor. İş dünyasında da iletişim stratejisi, paydaş yönetimi ve algı oluşturma en az elde edilen finansal veya operasyonel sonuçlar kadar, hatta bazen daha da kritik bir başarı faktörü olabiliyor. Üçüncüsü de değişen koşullara adaptasyon esnekliği, Beşiktaş'ın o alışık olmadığı sentetik çimde beklenen performansın altında kalması veya Fenerbahçe'nin rakip 10 kişi kalınca oyun planını bu yeni duruma göre etkin bir şekilde adapte edip sonuca gidememesi. Bunlar iş dünyasında da sıkça karşılaşılan durumlar aslında. Beklenmedik pazar koşullarına, teknolojik değişimlere veya rakiplerin agresif hamlelerine karşı hızlı, çevik ve esnek yanıtlar veremeyen yapıların nasıl zorlandığını bize bir kez daha hatırlatıyor.
Gelecek hafta oynanacak rövanşlarda özellikle iki mikro temayı yakından izlemek ilginç olacak bence. Birincisi, artık deplasman golü kuralının olmaması, ilk maçları beraber biten bu eşleşmelerde takımların risk alma iştahını nasıl etkileyecek? Yani özellikle maçların son bölümlerinde uzatmaları veya penaltıları düşünerek mi oynayacaklar yoksa daha erken riskler mi alacaklar? Bu enteresan olacak. İkincisi, her iki temsilcimiz için de artık kazan ya da Avrupa'da o kulvara veda et durumu söz konusu. Yani bu ya hep ya hiç baskısı altında oyuncuların bireysel performansları ve teknik direktörlerin maç içi stratejik hamleleri turun kaderini doğrudan belirleyecek gibi duruyor.
Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlara yazar mısınız lütfen? Rövanş maçlarında temsilcilerimizin en büyük avantajı ne olacak sizce ya da en büyük dezavantajı nedir? Haftaya aynı saatte rövanş maçlarının detaylı analizleriyle tekrar burada olacağız. O zamana kadar hoşça kalın.